Hz. Mehdi aleyhisselamın vücudunda her ikisi de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleminkilerle aynı renkte olan iki ben bulunacaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hz. Mehdi aleyhisselam hakkında verdiği bir diğer bilgi de Hz. Mehdi aleyhisselamın vücudunda her ikisi de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleminkilerle aynı renkte olan iki ayrı ben olacağıdır. Ebu Cafer, İmam Muhammed Bekir aleyhisselam hazretleri cedleri yoluyla Ehl-i Beyt'in lideri Hazretleri, müminlerin emiri aleyhisselamın minberden söylediklerini nakletmiştir. Ahir zamanda soyumdan bir kişi Hz. Mehdi aleyhisselam çıkacak. Peygamberin renginde iki et beni bulunacak. O, Hz. Mehdi aleyhisselam yükselecek. Hz. Mehdi aleyhisselamın omuzunda nübüvvet mührü vardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şemail-i şerifinin anlatıldığı rivayetlerde, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sırtında kürek kemikleri arasında bir işaret olduğu haber verilir. İslami kaynaklarda ve rivayetlerde, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kürek kemikleri arasında bulunan bu işarete nübüvvet mührü ismi verilir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mührüne benzer peygamberlik işaretlerinin diğer peygamberlerde de olduğu, ancak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleminkinin daha farklı olduğu El-Müstedrek tarafından Vehib bin Münebbih radıyallahu anh'tan şöyle nakledilmiştir. Allah hiçbir peygamber göndermemiştir ki, onun sağ elinde peygamberlik beni, şametün nübüvve olmamış olsun. Ancak bizim peygamberimiz Muhammed aleyhisselam bunun istisnasını teşkil etmektedir. Zira onun peygamberlik beni sağ elinde değil, kürek kemikleri arasındadır. Peygamberimiz bu durum sorulunca, kürek kemiklerim arasında bulunan bu ben, benden önceki peygamberlerin beni gibidir demiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nübüvvet mührünü anlatan rivayetlerden bazıları şöyledir. Cabir bin Semüre radıyallahu anh anlatıyor. Ben Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kürek kemikleri arasında bulunan nübüvvet mührünü gördüm. Ebu Saib bin Yezid'den rivayet edilmiştir.
Gözüm Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin iki omzu arasındaki mühre ilişti. Hz. Ali'nin torunlarından İbrahim bin Muhammed radıyallahu anh naklediyor. Dedem Hazreti Ali, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vasıflarını anlatırken Resulullah'ın hilyesi, güzel sıfatlar, süs, zinet, cevher, güzel yüz, suret, görünüş hakkındaki hadisi bütün uzunluğuyla zikreder ve kürek kemikleri arasında nübüvvet mührü vardı ve o peygamberlerin sonuncusudur derdi. Hadis-i şeriflerde Hz. Mehdi aleyhisselamın iki omzu arasında da Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de olduğu gibi açık bir alamet olan nübüvvet mührünün bulunacağı haber verilmiştir. Hz. Mehdi aleyhisselamın omuzunda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'deki nübüvvet mührü bulunacaktır. Mehdi aleyhisselamın omuzunda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin alameti vardır. Mehdi aleyhisselamın omzunda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin nişanı vardır. Bilindiği gibi mührün özelliği koyu renk olmasıdır ve yüzeyi kaplayan bir yapıdadır. Ayrıca Hz. Mehdi aleyhisselamın sırtındaki bu ben için kesin ölçü verilerek yeri tam olarak belirtilmiştir. Hadislerde Hz. Mehdi aleyhisselamın omzunda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'deki nübüvvet mührünün bulunacağının bildirilmesi, Hz. Mehdi aleyhisselamın da sırtında sol kürek kemiği üzerinde kalbi hizasında koyu renkte genişçe bir ben olacağını göstermektedir. Hz. Mehdi aleyhisselamın sırtında yaprak şeklinde bir ben daha vardır. Başka bir hadiste de Hz. Mehdi aleyhisselamın sırtında bulunan ikinci bir benden daha bahsedilmiştir. Ebu Basir der ki, İmam Muhammed Bakır veya Cafer-i Sadık aleyhisselam şöyle buyurdu. Hz. Mehdi aleyhisselamın iki kürek kemiğinin arasında bir ben vardır. Sol kürek kemiğinin sol alt tarafından bir yaprak vardır. Tıpkı mersin yaprağı gibi. Hadiste Hz. Mehdi aleyhisselamın sırtındaki bu benin yeri de çok detaylı olarak açıklanmış, iki kürek kemiğinin arasında sol kürek kemiğinin sol alt tarafında olduğu belirtilmiştir. Ve bu ben, mersin ağacının yaprağına benzetilmiştir. Buradaki yaprak benzetmesinden benin, ağaç yaprağını andırır tarzda kenarları olan, zeminden daha yüksekte kenarlıklı yapıda bir ben olduğu, aynı zamanda da solmuş yaprak renginde, yani sarı ya da cilt renginde bir ben olduğu anlaşılmaktadır.
Hz. Mehdi aleyhisselamın sağ bacağında siyah bir iz vardır. Bir hadiste ise Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Mehdi aleyhisselamın sağ bacağında siyah bir iz olacağını bildirmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde sadece bir izden bahsetmemiş, bu izin siyah olduğunu ve sağ bacağında olduğunu çok belirleyici detaylarla açıklamıştır. Hz. Mehdi aleyhisselamın sağ bacağında siyah bir iz vardır. Hz. Mehdi aleyhisselamın sağ uyluğunda bir ben vardır. Bir başka hadiste Hz. Ali aleyhisselam İmam Mehdi aleyhisselamdan şu sözlerle bahseder. Sağ uyluğunda bir ben vardır.